Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Uzun aradan sonra Football Manager Experiment içerikleriyle devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte Türkiye Süper Ligi'nde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu güncel kadrolarla oynansaydı kim şampiyon olurdu, nasıl bir sonuç ortaya çıkardı, bunu inceleyeceğiz. Video detaylarına geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve videomuza geçelim. E, intro yok bu videoda. Intro olan dosyalarım e, diğer diskimde kaldığı için şu anda bu şekilde devam etmek zorundayım. üç Ağustos iki bin yirmideyiz. Bu videodaki database dosyalarını ve e, kurulumlara dair bilgileri açıklama kısmında bulabilir. Sizler de ekleyebilirsiniz ama şöyle bir handikapımız oldu. Yani uğraştım ama yapamadım. Bayağı bir uğraştım hatta. Yani normalde T F F birinci Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu itibariyle on dokuz takımdan oluşuyor. Süper Lig ise yirmi takımdan oluşmakta. Bunları yapamadık. Erzurumspor şimdilik burada ve Alt Lig'de de T F F birinci Lig'de de bir takım eksik olarak devam edecek. Maalesef yapabileceğim bir şey yok bu durumda. Erzurumspor sadece burada kalmış oldu. Onun da bilgisini sizlerle paylaşayım. Transferlerin güncelliğini göstereyim. Şöyle Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ta transferler, bakın Alex Teixeira mesela burada. Beşiktaş'ta ne yapacağı merak edilen oyunculardan bir tanesi. Onunla birlikte tabii ki Valentin Rozier de yine burada Beşiktaş'ta ve en önemli tabii oyunculardan bir tanesi Batshuayi de yine Beşiktaş kadrosunda yerini aldı. Onunla birlikte Fenerbahçe ve Galatasaray'a bakacak olursak Fenerbahçe kadrosunda Vitor Pereira'nın teknik adam olduğunu, Ozan Tufan'ın Watford'da kiralık olduğunu görüyorum. Onunla birlikte tabii ki Serdar Dursun, onun dışında ee, bakayım Burak Kapacak transferi yine buralarda gözüküyor. Fenerbahçe adına da durumlar böyle. Kim Min-jae transferi de yine Fenerbahçe'nin en önemli transferlerinden bir tanesi. Galatasaray transfer dönemine baktığımızda burada tabii kimseyi göremiyoruz ana kadroda. E, baktığımızda Patrick Van Aanholt, onun dışında Cicaldau burada yine aynı şekilde yer almakta. Onunla birlikte bakıyorum ileride birisi var mı diye. Nelson var. Evet, Nelson'u da görmüştük burada. Nelson da Galatasaray kadrosunda yer almakta arkadaşlar. Galatasaray adına iyi bir transfer dönemi devam ediyor şu anda. Geri gelelim. Nelson burada değil mi? Nelson'u bulamadık. Ondan sonra diyeceksiniz Nelson yok abi. Nelson Galatasaray'da görün. Nelson da Galatasaray'da. Geri geldik hemen arkadaşlar Trabzonspor kadrosuna. Trabzonspor kadrosunda tabii Marek Hamšík en önemli oyuncu olarak gözüküyor. Onunla birlikte tabii ki birçok oyuncuyu transfer ettiler. En son Manolo, Manolis Siopis e, Alanyaspor'dan geldi takıma. Onunla birlikte Andrea Cornelius, Andreas Cornelius iki üç ay sakatlığı var oyun başında tabii bu geçtiğimiz database olduğu için. Onunla birlikte tabii e, Trabzonspor'un aldığı oyunculardan birkaçını daha bahsetmek gerekirse Bruno Perez var. Yine onunla birlikte Aldıkları orta saha oyuncularından Marek Hamšík'in olduğunu söylemiştik. Bakayım başka gözüme çarpan Gervinho da var. Yine açıklamıştık o transferi de sizlere anlatmıştık. Trabzonspor şampiyonluğun önemli adaylarından bir tanesi olarak gözükmekte bu sene. Çok uzatmadan hemen bir sezonun sonuna gidelim. Bakalım bir sezon sonunda takımlarımız Süper Lig'de neler yapmış ve T F F birinci Lig'de Türkiye milli takımına da bakacağız. Evet dostlar, ilk sezonun sonundayız. Türkiye Süper Ligi'ne basarak gidelim şuradan. Türkiye Süper Ligi'nde Fenerbahçe'nin seksen beş puanla Süper Ligi lider bitirdiği, Trabzonspor ikinci, Beşiktaş üçüncü, Galatasaray'ın ise dördüncü olduğunu görüyorum bu dönemde. Leke James bu dönemde Sivasspor'la on yedi gol atarak gol krallığını alıyor. Ona Giannini ve Batshuayi eşlik ederken Max Gradel, Mustafa Muhammed, Angelo Sagal, Pesic, Alex Teixeira, Enzo Crive, Enzo Crivelli ve Enner Valencia Samatta diye devam eden bir liste burada. Asist sıralamasına baktığımızda İrfan Can Kahveci on yedi asist, arkasından Franson, Hakan Arslan, Edin Visca, Raşit Ghezzal, Abdülkadir Ömür, Deni Milosevic diye devam eden bir liste var. Bertolacci de yine burada yer almakta. Galatasaray'dan da Arda Turan var dokuz asistle. Burada ortalama puanda Edin Visca, Giannini ve Deni Milosevic var. Maçın adamı da en çok Edin Visca olmuş. Başakşehir'i taşımaya çalışmış oyuncu. En çok sarı kart gören oyuncular arasında Younes Belhanda, Luyindama ve Uğur Çiftçi var. Adana Demirspor'un küme düştüğünü görüntülüyorum. Enteresan bir durum olmuş Adana Demirspor için. Çok iyi girmişlerdi sezona. Şöyle istatistiksel olarak bir bakalım istiyorum. Durum bilgisi olarak bakalım istiyorum. Sezon boyunca en çok maça çıkan oyuncu Stambouli olmuş ve en çok gol atan oyuncu ise Hasan Balanga oluyor. Ona Mario Balotelli yedi golle eşlik ediyor ve altı da asist yapabiliyor. Lucas Castro da devam eden listede yer almakta. Adana Demir'de bekleneni verememiş oyuncular gibi durmakta. Onunla birlikte Yeni Malatya, Altay ve Büyükşehir Belediye Erzurum, tabii zaten Erzurum düşmesi beklenen takımlardandı. Kendileri de düşmüşler. Şöyle Fenerbahçe, şampiyon Fenerbahçe'nin kadrosuna gelelim. Vitor Pereira ile devam ediyorlar dediğimiz gibi. Az kadroya baktığımızda sezon boyunca transferlerden Valencia, geçen sezonun transferlerinden Valencia en çok formayı giyen oyuncu mu? Yok. En çok formayı giyen Nazım Sangare olmuş. Altay Bayındır ve Samat da ona eşlik etmiş. Baktığımızda Enner Valencia'nın on dört golü var. Ona Samat da eşlik etmiş enteresan bir şekilde. Serdar Dursun da on gol atarak burada takımına destek olmuş. Burak Kapacak'ı kiralık olarak göndermişler kendisi. Kawasaki Frontale takımına e, Japonya Ligi'ne kiralık gitmiş enteresan bir şekilde. Onun dışında Kim Min Hae yirmi dört maçta on birde beş kere de sonradan bir o, gol atmayı başarmış bu dönemde. Onun dışında bakıyorum.
Yeni transferlerden değil de Mesut Özil yedi gol altı asist. Mehmet Yam gitmemiş takımdan, enteresan, gitmesi bekleniyor tabii takımdan. Onun dışında bakıyorum oynaması beklenen başka bir oyuncu var mı? Attila Szalai işte yetenek puanı düşük olduğu için aslında kendisinin e, kullanmamış mı Vitor Pereira, yoksa sakatlık mı var? Aslında çok da ciddi sakatlıkları yok. Attila Szalai'yi de kullanmamış, enteresan. Kol Kolker da burada yine e, takımdan ayrılması beklenen oyunculardan bir tanesi. Buna rağmen Fenerbahçe şampiyon olmayı başarmış diyebilirim. Fenerbahçe'nin ardından Trabzonspor'a gelelim. Trabzonspor'da çok beklentiler vardı tabii ki. Oyunculara bakalım hemen. En çok maça çıkan oyuncusu takımın elli maçla Uğurcan Çakır olmuş bu dönemde. Gol yollarında en önemli oyuncu Djaniny, ona Gervinho ve Andreas Cornelius eşlik etmiş. Nwakaeme de yine oralarda yer almakta. Asist sıralamasına baktığımızda Abdülkadir Ömür, Nwakaeme ve Yunus Mallı ile Gervinho sıralaması söz konusu olmuş gibi durmakta. Gerçekten başarılı bir dönem geçirmiş kendileri. Şöyle fikstür olarak Fenerbahçe'ye de döneceğim, bakacağım. Avrupa Ligi H grubunda yer almış Trabzonspor Avrupa Ligi H grubundan ne yapmışlar? Çıkamamışlar maalesef ki. Fenerbahçe'ye de dönmek gerekirse hemen orada Fenerbahçe'nin de durumuna bakalım, neler yapmışlar Avrupa Kupalarında. E, kendileri ilk turda Anorthosis Famagusta'ya elenerek e, kupanın dışında kalmışlar. İlk turda Vitesse'yi elemelerine rağmen ikinci turda, ikinci maçta daha doğrusu elenerek kupanın dışında kalmışlar. Beşiktaş'a gelelim. Geçen sezonun şampiyonu Sergen Yalçınlı kadro. Batshuayi takımın en kilit oyuncusu olarak gözüküyor. Bu dönemde ligde en, e, sezon olarak en çok maça çıkan oyuncu Mert Günok olmuş. Kaleyi ona emanet etmişler. Gol olarak ise Gol olarak ise Batshuayi on sekiz gol, Alex Teixeira da on altı golle destek vermiş. Kenan Karaman'ı kiralık olarak Rize Spor'a göndermişler. Enteresan bir durum tabii ki bu. Onun dışında asist olarak baktığımda en çok asisti Rachid Ghezzal yaparken Alex Teixeira ve Abdülkerim Bardakçı takıma en çok asist katkısı veren oyunculardan birisi olmuş. Valentin Rozier geçtiğimiz dönemde çok asist yapmıştı ama bu sene biraz gerisinde kalmış bu performansının. Fikstür olarak baktığımızda Şampiyonlar Ligi D grubunda başlayan Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi D grubunda ikinci olarak bitiriyorlar ve kendilerini birinci eleme turuna gönderiyorlar. Birinci eleme turunda ise Beşiktaş Atletico Madrid'e toplamda beş ikilik skorla mağlup oluyor. Gruptan çıkması bile büyük bir başarı Beşiktaş'ın. Geri geldik Galatasaray'a. Galatasaray'da Fatih Terim takımın başında, Fernando Muslera, Arda Turan kaptan tandemi burada yer alıyor. Sezon boyunca en çok maça çıkan oyuncu Patrick Van Aanholt oluyor. Takımda Emre Kılınç ve Taylan Antalyalı onu destekliyor. Mustafa Muhammed on altı gol atıyor. En çok asist yapan isim ise Taylan Antalyalı ile Arda Turan olurken Alparslan Öztürk de onlara eşlik etmiş. Takımda e, yeni gelen transferlere bir bakmak gerekirse Trabzonspor'da da Marek Hamšík'e bakmayı unuttum. Onu da bakacağım dönüp ne yaptığına. Victor Nelsson çok fazla maça çıkamamış gibi gözüküyor. Onun dışında Marcao burada çok maça çıkmış. Patrick Van Aanholt tabii en çok maça çıkan isim. Sacha Boey de daha profili gelişmediği için maça çıkamayan oyunculardan bir tanesi. Marek Hamšík'i tabii merak ediyorduk. Marek Hamšík ne yapmış arkadaşlar? Önemliydi bizim için. Marek Hamšík sezon boyunca yine o da kırk maçta oynamış. bir gol iki asist oynamış. Olumlu katkı vermiş. Ortalama puanı yedi sıfır beş seviyelerinde Marek Hamšík'in. Avrupa Kupalarındaki diğer temsilcimiz Sivasspor ne yaptı ona da bakmak lazım arkadaşlar. Sivasspor fikstür olarak ne yapmış? İlk turda elenmişler. Hem de Cicaldau'nun geldiği takıma elenmişler arkadaşlar. Enteresan. Bu arada Cicaldau ne yapmış arkadaşlar? Ona da bakalım ya. Ya tek tek aklıma geliyor oyuncular da Cicaldau'yu arıyorum şu anda. Cicaldau sezon boyunca toplamda kırk altı maçta beş gol atabilmiş. Galatasaray Avrupa Kupalarında ne yapmış? Avrupa Kupası C grubunda yer almış Galatasaray. Avrupa Kupası C grubundan bakıyorum Galatasaray'ın durumuna. Avrupa Kupası C grubundan ikinci olarak çıkmışlar ve birinci eleme turunda rakipleri kim olmuş diye bakıyorum. Galatasaray arıyorum. Galatasaray, Galatasaray burada ya Sporting Lisbon'a elenerek kupanın dışında kalmışlar maalesef ki. Sivasspor'da keza aynı şekilde bir elenme yaşamıştı. Onun dışında şöyle oyuncu istatistiklerine detaylı bir bakalım istiyorum. En çok asist yapana bakmıştık. En çok şut çeken Gulbrandsen olmuş. Leke James de yine eşlik etmiş ona. En yüksek pas isabeti Mehdi Benatia. Onun dışında Marco Marcado yine bu listede yer almakta. Hamza Mendli e, Gaziantep, Gazişehir Futbol Kulübü'nden en çok e, başarılı çalım atan. Nazım Sanyare ve Lobjanidze ise listenin devam eden oyuncuları gibi olmuş arkadaşlar. Peki T F F birinci Lig'den neler olmuş? T F F birinci Lig'e bakıyorum. Bu dönemde Adana Spor ve Eyüp Spor'un çıktığını, Kocaeli Spor'un da playoff'tan birinci Lig'e, Süper Lig'e yükseldiğini görüyorum. Gol krallığında Endoğlu e, gol kralı olmuş. Onun da Sandro e, destekliyor onu da ve Tim Matavž Galata, e, Bursaspor'dan on iki golle üçüncü sırada yer almış. Bursaspor'un da çıkamaması enteresan olmuş. Yoksa sezon boyunca iyi bir performans sergilemesi bekleniyordu yaptığı transferlerle Bursaspor'un. Peki Türkiye milli takımı ne yapmış? Türkiye milli takımındaki gurbetçi oyuncularımıza da bir bakmak isterim ben Türkiye milli takımına giderek. Hatta şöyle gidebiliriz de. Türkiye milli takımındaki oyuncularımıza bir bakalım. Geri gelmek gerekiyor. Oyuncular milli takım. Milli takıma baktığımızda en değerli oyuncu şu an için Çağlar Söyüncü olarak gözüküyor. Ozan Tufan Watford'da neler yapmış? Watford küme mi düşmüş? Neler olmuş? Ona bir bakacağım. Fenerbahçe'den kiralık Watford'a gitmek istiyorum ben. Gidemiyorum Watford'a. Şöyle Watford'a basarsam giderim herhalde. E, ligi açmadığımız için tabi Ozan Tufan'ın ne yaptığını göremiyorum. Hızlı bir simulate olsun diye ama otuz sekiz maçta bir gol iki asist oynamış. Ozan Tufan'ın standart performansları diyebiliriz açıkçası bu arkadaşlar. Onun dışında da zaten söylenebilecek çok bir şey yok. Sezon boyunca en önemli olay Fenerbahçe'nin şampiyon olması tabii ki. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunun ardından Trabzon ikinci, Beşiktaş üçüncü, Galatasaray dördüncü sırada sezonu tamamladı. Alex Teixeira'dan ve Batshuayi'den önemli destek aldı Beşiktaş. Onunla birlikte sıralamada önemli bir oyuncu olan Gervinho da var Trabzonspor'dan. Djaniny de orada. Ee, Cornelius'un sezona sakat başlıyor olması Football Manager'da tabii biraz handikap olmuş. Yoksa Cornelius da gol krallığı sıralamasında en tepelerde olacaktır. Asist sıralamasında da e, Abdülkerim Bardakçı Beşiktaş'a kiralık olarak e, bir nokta dört milyon euroya gelmiş gözüküyor şu anda.
E, geliş tarihine bakayım. Hemen şöyle bir transfere gelelim. Transfer geçmişi diyelim. Gelenler diyelim ve Abdülkerim Bardakçı sonradan oyun içinde transfer edilen bir oyuncu arkadaşlar. Ondan dolayı e, çok da doğruluk payı olmayan bir durum. Onu da bilgisini sizlerle paylaşayım ve videonun sonuna geleyim dostlarım. Türkiye Süper Ligi'nde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu güncel kadrolarla oynansaydı ne olurdu sorusuna cevap aramaya çalıştık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.